İsmim Mustafa Madenci. Afyonkarahisar Merkez doğumluyum. yirmi sıfır beş bin dokuz yüz altmış altıda doğmuşum. Ee, ilk öğretim Afyon Cumhuriyet İlköğretim'de, orta öğretimimi Afyon İmam Hatip Ortaokulu'nda, lise eğitimimi ise Afyon Ticaret Lisesi Merkez'de okuyarak tamamladım. Oradan askerlik, askerlikten sonra çeşitli mesleklerde çalıştım. Allah nasip etti, kırk bir yaşımda devlet dairesine e, Taşeron işçisi olarak alındım. Sonra kadroya geçirdiler. Oradan emekli oldum iki yıl önce. İki yıl önce emekli olduktan sonra kendime bir arayış içerisindeydim zaten. Bu atölyeyi kendime kurdum ve devam etmekteyim. Yok normal, şuraya koyun, kendi eski haline alın. Aynı titanyum gibi. <laughs> Tamam mı? Buyurun.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
yüz lira yeter kuzum.
Şöyle buyur abi.
Siftah sizden, bereket Allah'tan, tamam mı?
Bereket versin.
Ben onu köşede bırakayım.
Bereketini gör. Tamam abi.
Bereket versin, hayırlı işler, hayırlı günler.
Bereketini gör abi.
Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin.
Çocukluğumdan beri yani ben de böyle bir resim çizme veya ne bileyim herhangi bir konuda bir şeyler yapabilme becerilerimin olduğunu fark ettikten sonra kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalıştım. Sonunda aradığımı buldum mu diyeyim artık. O noktada bir şeyim yok, şu anda düşüncem yok. Ama bu çizimimi bir şeylere taşımam lazımdı. Sonra ahşabı keşfettim. Ahşabı keşfettikten sonra yakmayı keşfettim ve bu şekilde devam ettim. Askerlik, ondan sonra işte çalışma hayatı, emeklilik. Dedim bunu artık ben kendime felsefe edinip ortaya bir şeyler koymam gerektiğini düşündüm. Bu konuda eşimle beraber aynı kurumda çalıştığımız için eşimin katkıları çok teşvikiyle bana sürekli artık hani bir şeyler yapman gerektiğini ifade ederek, benim de kendi ukdemde olan bir şeydi zaten. O noktada eşimin ısrarları sonucu bu kendi dünyamı oluşturdum, atölyemi oluşturdum ve devam ediyorum. Bu meslek pirografi, yani piro dağlamak, yani resim veya bir çiziyi, çizgiyi dağlayarak yapmak. Türkiye'de bunu yakma sanatı olarak değerlendiriyorlar. Ben sanat olarak değerlendirmiyorum. Sadece zanaat olarak, yani bazı alet ve edevatları kullanarak şeyler yapmak. Bunu da eğer hani kabul ederse halk sanat olarak kabul ediyorlar.
Dolayısıyla bu şekilde çalışmamın neticesinde yaptığım eserler halkın takdirine bırakıyorum. Yani burada e, aslında kendi iç dünyamı yakıyorum. Kendi iç dünyamın yakmasıyla birlikte dışarıya yansısını ifade etmeye çalışıyorum. Eğer kabul edilirse sanatsa sanat olarak noktasında, ama ben zanaat olarak kabul ettiğim için netice olarak bu şekilde devam ediyorum. Çocukluğumdan beri ukdemde kalan bir şey olduğu için böyle ara ara zaman zaman yani fırsat bulduğumda bir şeyler yapmaya çalışmıştım ama emeklilik bittikten sonra eşimin tavsiyesiyle ve onun katkılarıyla maddi anlamda bu atölyede çalışmaya devam ediyorum yani. Bu sanatın incelikleri kendi iç dünyandaki yansıttıklarını çizgiyle yakarak, dağlayarak ifade etmek. Bunun yani çok tarifi var belki, çok şey var, o konulara girmek istemiyorum. Hani işin felsefesi çok daha farklı. Dolayısıyla incelikleri konusunda yaparken göreceksiniz zaten. İşte e, yakma aletini derece olarak kullanmak, nasıl kullanacağını, bu meleke çalışarak elde edilen bir meleke olduğu için incelikleri çalışılarak keşfediliyor. Dolayısıyla e, neticede biraz sonra göreceksiniz zaten. Yani çok fazla inceliği olmamakla birlikte o hassasiyeti, el melekesini e, ahşaba yansıtma. İşte öyle bir şey ki e, dışarıda e, bir ahşabın üzerine yaptığım bir çalışmada yaklaşık yani yüz bine yakın bir nokta var. Noktalı yakma diyoruz biz ona. Görenler diyor ki burada ne var? Hani bakmakla görmek veya görmekle bakmak arasındaki fark halk arasında sanata meyilli olanlar olmadığı için ya oradaki resmi göremiyor. Yani oradaki ifadeyi göremiyor. Bu ne diyor, ne, neyi ifade ediyor gibi garip sorularla karşılaşıyorum. Sonra bana en garip gelen şey, müşteriler genelde sanatsal olarak bakmıyorlar. Hatta bazı müşteriler diyor ki bu tahta kaç para diye soruyor.
Bu tahta kaç para? İnsanoğlunun varlığından itibaren yön vermiş olan bu ahşap zaman zaman beşik olmuş, zaman zaman ne bileyim e, oklava olmuş, zaman zaman ağaç gölgeliği olmuş. Bu şeye ben bir saygısızlık gibi görüyorum. Zor noktaları müşteriye ifade edebilmek sadece. Yoksa burada kendi adıma şey yaptığımda ben ağaçla hemhal olmuşum. Ağacın kokusu, dokusu, ondan sonra o ağaçtaki o güzellik, desen, e, netice itibariyle zorluk olarak baktığımızda sadece müşteri ilişkilerinde <laughs> zorluk yaşıyoruz. O açıdan kendi adıma bu mesleğin zorluğu olduğuna inanmıyorum. Bazen gözümüz e, yorulabiliyor, dumandan şey oluyor. Bu, büyüteç kullanmak zorunda kalıyoruz. O yüzden dolayı şu an büyüteç kullanmak zorundayım. Çalışmamızı hem kolaylaştırıyor. Bak burada bakın hata yaptım. Ahşapta hata yaptığın zaman düzeltmesi kolay. Yapıldıktan sonra sanat ama yapılırken ki işlem zanaat olarak baktığım için bugün hani bizim Türk geleneği noktasında değil, bu dünya geleneği içerisinde var olan bir yakma sanatı. Dolayısıyla yurt dışında birçok noktada anlam ve önemini daha fazla gün geçtikçe arttırdığı görüyoruz ama Türkiye'de maalesef sanat, zanaat, sanatçı bu noktadaki yapılan şeyler körelmekte. Bilhassa hani Türk geleneği içerisinde var deniliyor ama varsayalım ki Türk geleneği içerisinde var. Bu sanata veya bu zanaata ilgi Afyon şartlarında veya Türkiye şartlarında sıfır. Yani sadece üç beş gencin veya sanat noktasında üniversitede birkaç dal içerisinde mevcut. Bunu yapmaya çalışıyorlar ama bunu anlam noktasında, anlamlandırma noktasında, işin felsefesi noktasında günümüz biraz ekonomik noktasında şey olduğu için, yani kısıtlı olduğu için herkes parasal olarak bakıyor. Ben parasal olarak bakmıyorum. Para ikinci planda. Önemli olan yaptıklarımla var olabilmek. Sonuç itibarıyla bu sanatın da çok uzun sürmeyeceğini, Türkiye şartlarında unutulup gideceğini zannediyorum sadece.